Yunanistan Başbakanı. Yani gidiyor orada alkışlıyorlar falan adamcağızı. Ama biz bunları yaşamadık mı? Biz de yaşadık. Yani devlet olarak gücünüz olmadığında ne yapıyorsunuz? İşte gidiyorsunuz orada alkışlanıyorsunuz.
Doğru.
Orada o koltuğun kenarına oturuyor, siz önünde duruyorsunuz. Değil mi? Elinde şeyi tutuyor, beyzbol sopası tutuyor, bilmem ne yapıyor falan falan. Şimdi artık bir noktaya geldik. Artık bize bunları yapma şansları yok. Ama dünya halkları hala bunlardan kurtulmak istiyor ama kurtulacak da güçleri yok. O yüzden hepsi Türkiye'ye dönmüş yüzüne bakıyor. Silah üreten sadece Türkiye bu halkların içerisinde. Onun için dönmüş bakıyorlar Türkiye'ye. Onun için dünyanın neresine giderseniz gidin. Yani birileri hala böyle bir şeyler acayip acayip iç politika, yalancı yüzyılın yanlış parametrelerin üzerine hala siyaset falan konuşuyor. Devletle hükümeti bir şeyleri birbirine karıştırıyor. Ama o birilerinden birçoğu dünyayı dolaşıyor. Maalesef duymazdan geliyorlar herhalde. Yani çünkü ben de biliyorum. Almanya'ya da gittiğinizde, İsveç'e de gittiğinizde, Afrika'ya da gittiğinizde herkes hadi Türkiye, hadi Türkiye diyor. Yani herkes aynı şeyi yaşıyor. Bir tek içeride biz yaşayamıyoruz. Medya bunun engeli bir. İki, biz maalesef kendi binlerce yılımızı unutmuş vaziyetteyiz. Çok acı bir şey bu ya. Yani bunu ben defalarca anlatma sebebim böyle hamaset yapayım. Ondan sonra böyle hikaye anlatan bir ülkücü pozisyonunda durayım falan. Böyle beni sevsin insanlar. Bunun için yapmıyorum ki. Gerçeği anlatıyorum. Bu devletin binlerce yıllık gerçeğini anlatıyorum. Bu bir gerçek. O binler, matematik binlerce yılın içinde 150 yıl, 150 küçüktür 2300'den. Hem de çok küçüktür. Amerika 240, onda biridir 2300'ün. Bakın hesap bunlar, matematik yani. Ve işte şeylerini gösterdik. Bir gün senin programında da gösteririz. Biz bunları uydurmadım. Birileri çünkü çıktı öyle bir şey yok, uydurdu. Belgesi buyurun, fotoğrafıyla gösterelim belgesini. İHA'nın, SİHA'nın 1920'deki çizimlerini. Londra'nın üstüne çizilmiş hem de. Hem de anka kuşu şeklinde çizilmiş. Yani o SİHA anka kuşu şeklinde yapılacak. Bütün teknik detayları yazılmış üzerine. Bir tane de lazer çıkmış Londra'yı vuruyor. Thames'in üzerinde. 1920'den bahsediyorum. İnanın bir uyku haline girdik. Yani bizim taraf diyeceğimiz, yani daha milli dostlarımız bile bir şeyleri söylüyorum. Ağzın bal yesin hocam diyorlar. Arkadaşlar olanı anlatıyorum diyorum. Hayalimi anlatmıyorum. Geçen oldu yani diyorum bakın şey işte bir şey mesela. Nedir? Anadolu TCG denize indi, suya indirildi. 2019'du. Ondan sonra uçak gemisini daha yapacağız zannediyor herhalde insanlar. Tuhaf bir durum var yani. İlginç. Yani bu konuşuyoruz senin programlarında. İnsanlar izliyor. Çok seviyorlar, hoşlarına gidiyor falan. Orada yani hoşuna giden dostlarımızın bile birçoğu inşallah hocam diyor. Ben onun üzerine birkaç kere vardır sosyal medyada böyle madde madde yazdım. İşte mesela 15 Temmuz'dan sonra 48 ayda neler olmuş falan diye. Olmuşları yazıyor.
Maalesef görmüyor insanımız ama ne yapalım yani bu mücadeleyi demek ki böyle vereceğiz. İnşallah olmaz ama hep bekliyorum biliyorsun. Yani ben bunu 4-5 yıldır söylüyorum. Hatta zaman zaman hatırlatıyorum ki hani burada akıllı ferasetli olalım böyle bir şey olursa diye. Bakın hep Türk Devleti'nin milli adamı ya da milli projesini zaten böyle indirmişler. Onların o 500 yıllık iki kollu kıskacı, biliyorsunuz benim adına Emevik, Masonik dediğim kıskaç birlikte çalışıyor. Geçenlerde bilmiyorum sen denk gelebildin mi? Pazar günü bir program yaptım. Çok ses getirdi. Ankara'da da gittiğim işte sen de biliyorsun biraz uğradığım kişiler de onlar da çok beğendiler programı. Çünkü ilk defa isimler verildi. İlk defa bir takım şeyler yerine oturtuldu. Nüfus üzerinden ve bazı büyüklerimiz de aynı o programı izlemeden aynı hesapları yapmışlar. Ve herkes böyle şaşkın vaziyette. Yani 30 milyon gizli kimlikli diye bir rakamdan bahsediyoruz. Düşünün. Bakın 30 milyon. Bakın bunu şimdi gerçek bazı verilere dayandırdık. Şimdi geçenlerde hep zaman zaman söylüyorum. Cübbeli Ahmet Hoca ne dedi? Maturidi Diyaneti, Atatürk'ün Diyanetini özledim. Bıktım bu cemaatlerde. Şimdi bu bir şey ama ben tabii bununla ilgili çok görüşmeler yapıyorum. Bunu teyit eden çok fazla bilgi alıyorum. Şimdi bakın neyi anlatıyorum. Ebu Suud denen zat 500 yıl önce bir o gün şey dedim, nedir? Beşik ulemalı dedim. Kundak ulemalı dedim. Aslı Beşik ulemalı diye bir şey, bir kavram üretiyor ve oradan itibaren kendisi müderrisleri ve şeyhleri atıyor ve babadan oğula bir sistem kuruyor. Şimdi düşünün bir anezi, anezileri atıyor. Oradan sonra babadan oğula yürüyen 500 sene yürüyen bir sistem düşünün. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Bu bir tespit. Bunun gibi birçok tespit yapabiliriz. Gelelim nüfus konusuna. Yani bu gelişatta nüfus ne olmuş? Şimdi o gün açıkladığıma bir veri daha ekleyeceğim. Dün bir büyüğümüzle birlikte baktık. 1914 yılında nüfusumuz 18,5 milyon. 15 milyon Müslüman Türk, 3,5 milyon gayrimüslim var. 2023 yılında nüfusumuz 13 milyon. Yani 5,5 milyon insanı oradaki savaşlarda 9 yıl boyunca Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nda kaybetmişiz. 5,5 milyon insanı. Ve bunun hepsini Türklerden kaybetmişiz. Çok ilginç. Türklerin 15 milyon olan nüfusu 8 milyona düşmüş. Şeylerin, gayrimüslimlerin 3,5 milyon olan nüfusu 5 milyona çıkmış. 8, 5 toplam 13 milyon nüfusumuz olmuş. Yani o 8 milyonun neredeyse tamamı kadın, çocuk, yaşlı. Şimdi oradan gelelim. 13'te 5 milyonmuş gayrimüslim dostlarımız. Bakın özellikle de altını çiziyorum. Hep de cımbızlamayı seviyorlar ya. Tekrar tekrar söylüyorum. Hele ki ben ve biz bu coğrafyanın insanları dünyada her renkle, her dille, her dinle yaşayabilen, zaten bunu yapabilen, dini de bunu emreden topluluğuz. Dolayısıyla yaşarız. Hiç de sıkıntı yok. Birlikte Ermeni komşumuzla, Yahudi komşumuzla biz yaşarız.
Fakat birileri gizliyorsa kimliğini, onların gizli ajandası var demektir. Onlar başka bir yerlerden başka cuntalar oluşturmuş demektir. Bu çok net. Şimdi onun hesabını yapıyoruz. 13 milyonda 5 milyonsa 83 milyonda 35-36 milyona geliyor. Peki bugün Türkiye'de ne kadar gayrimüslim vatandaşımız var? 5-6 milyon var mı? Nereye gitti abi 30 milyon adam? Çok acı bazı gerçekleri söyleyeceğim şimdi. Bugün artık geldik, yerine geldik. Yani artık burada bu bitiyor. Bu finali yapıyoruz. Artık öğrenerek yapalım bu finali. Atatürk'le ilgili bir konuyu konuşurken işte çok karşı çıkanlar vesaire oluyordu. Bir büyüğümüz böyle susturdu, dedi ki bir dakika. Tabana dedi, Türkiye'deki vesayet işgalinin ne kadar uzun süredir ve ne kadar güçlü olduğunu yerleştirmedikçe bu tartışmaları yapamazsınız. Yeri gelir Mustafa Kemal Atatürk'e kızarsınız. Yeri gelir işte efendim Turgut Özal'a kızarsınız. Yeri gelir Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a kızarsınız. Burayı bilmezsiniz. Bakın. Şimdi orayı biliyoruz. Yani öğreniyoruz artık. Ya da halkımız var. 30 milyon gizli kimlikli adamdan bahsediyoruz. Bu 30 milyon adam kimliklerini gizleyip herhalde bizim sokağın bakkalı, manavı olmak için yapmıyorlar bunu. Nerede olur 30 milyon adam kimliğini gizliyorsa? İş dünyasında olur, siyasette olur, bürokraside olur, cemaatlerde, derneklerde, vakıflarda, medyada olur. Değil mi? Yani ülkenin önemli köşe başlarında olur. 30 milyon diyorum, bakın tekrar ediyorum. O gün isimler verdim. Türkiye'de biz Türk filmleri izlerdik. Türk filmlerindeki hep ama hep en sahtekar olan imamdı. Çünkü o Türk filmlerinin yapımcısı, yönetmeni, oyuncusu, sazcısı, sözcüsü, müzikçisi, ocusu, bucusu istisnalar dışında tamamen gizli kimliklilerdi. Bugün yeni öğreniyor toplumun. Aynısını ne olur uyarlayın. O sadece televizyon dünyasında değil, siyasette de böyle. İşte o yüzden referandum yapıldı bu ülkede. Tekrar söylüyorum, birkaç kere söyledim. Şimdi artık çok da böyle o kadar da aynı şeyi tekrar etmeyelim. Referandum niye yapıldığı anlattım ben. Aklı başında olan da bunu görür zaten. Yürütmedeki aktörlerden kime ne yaptı referandum? Görür. Siyasetin, bürokrasinin her yerinden. Bugün niye herkes şikayet ediyor? Çok sevdiğimiz Cumhurbaşkanımız, doğru işler yaptığını bulduğumuz Cumhurbaşkanımızla ilgili bile birçok insan, oy veren insan, ya niye böyle yapıyor, bunu niye atadı, bunu niye buraya koydu diyor. Doğru mu? Peki Kazım bunu 5 sene önce yine söylemiş mi? Cumhurbaşkanımızın son seçiminden sonra böyle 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 olacağını. Çünkü işte birileri Mustafa Kemal Atatürk İttihat Terakki konusunda, birileri Cumhurbaşkanımız FETÖ konusunda hikayeyi anlayamıyor. Onlar devlet. Biz devletimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Yani acı ama gerçek. Cumhurbaşkanımız ne anlattı? Benim o 500 yıllık hikayenin bir yerinde çok önemli bir final var. Onlar açısından da bizim açımızdan. 1838-39.
Genç Osmanlı'dan itibaren direnişimiz, bir ajandamız var. 3. Ahmet Han, ondan sonra 3. Selim, 2. Mahmut bir iki işi gerçekleştiriyor. 2. Mahmut Han öldürüldükten sonra bir yıl içinde Abdülmecit Hanımız teslim oluyor. 38 Baltalimanı Anlaşması'nı imzalıyor. Ticarette kapitülasyonların da üzerine tamamen bağlanıyoruz. 39 Tanzimat Fermanı, işte bu bahsettiğimiz kimlikler resmen devletin içine iyice yerleşiyorlar. Üstüne 56'da bir de şey yapıyorlar, ona bir rötuş yapıyorlar. O arada ama bakın bir şeyi herkese özellikle söylemek istiyorum. İçim yana yana acı acı söylemek istiyorum. 38, 39, 2. Mahmut'un ölüşü, Baltalimanı, Tanzimat, 41'de bizim bayrağımızdaki 8 köşeli yıldız 5 köşeli yıldız oluyor. İşte neden oluyor? İşte düşünün bakalım neden oluyor? Buna bir şey daha ekleyeyim. 1841 Cumhurbaşkanımız da çünkü dedi ki 200 yıl önce aslında Osmanlı'nın bitişi 1839, 38-39'da gerçekleşti. Bakın bu vardır ifadesi. Başkaları da söyledi, ben de söyledim. Ne dedik? 15 Temmuz 2016'da biz o masayı yıktık. Yani 1841'den 2016'ya kadar vesayetin de ötesi tamamen kaybetmiştik. Parmağımız yoktu içeride. Biz çalışa çalışa, mücadele ede ede birbirimizle bizi dövüştürdüler. Birbirimizle dövüşe dövüşe. Hala dövüşüyor insanımız. Hala o yüzden insanımıza bakın farkındasın değil mi nasıl bir ruh halinde olduğunu? Anlatmaya çalışıyorum. CHP'lisi, MHP'lisi, AK Partilisi bilmem bırakın Allah aşkına şunları ya artık. Bizi bununla böldüler zaten yani. Anlayamıyor muyuz bunu? Alemler bir tane, Allah bir tane. Her şey bir olunca bir olur. Olması öyledir çünkü. Oluş odur. Yani biraz böyle felsefeye girmiş oldum. Bunlar ne yapıyor bunlar? Bu paganlar, şeytanlar, putçular, her şeyi çoklaştıranlar, bölenler. Niye diyor Yunus Emre Hazretleri? Bir olursak var oluruz, bölünürsek yok oluruz. İşte bunu yaptılar. Parti dedikleri şeyle. Çok parti dedikleri demokrasi. Niye tek partinin içinde demokrasi olmuyor mu? Onu yanıltsamak için de tek parti sistemini de karşı tarafa kurdular. Aynı adamlar kurmadı mı? Bunu hepimiz biliyoruz herhalde değil mi artık kapitalizmi, komünizmi? Orada tek partili bir sistemi böyle hegemonik, diktatöryel bir sistem gibi gösterip çok partiyi burada demokrasi gibi gösterirler. Bir tane olsun parti, hepimiz içinde demokratik olalım. Farkı ne? Ama öbür türlü olduğunda ideoloji işin içerisine girip ayrışılıyor. Yılların içerisinde ayrışmış, icraatla alakası olmayan, siyasette ideoloji yapan gruplar ortaya çıkmış oluyor ki bizi 100 yıl bununla tuttular. Hala tutuyorlar. Bir takım dostlarımıza anlatmamıza rağmen bakın devletimiz partileri tasfiye ediyor. Partisiz bir anlayışa doğru gitmeye çalışıyor. Siz hala bir partiye yapışmışsınız. Çünkü devletimiz o partilerin arka planındaki, dibindeki, derindeki insanlara da yeri geldi ultimatumu verdi. Dedi ki biz böyle bir yola gidiyoruz. Siz de buyurun katılın. Ama ne oluyor? Onlar direniyor. Demek ki siz de onların taşeronluğu, o hainlere gafletle taşeronluk yapmış oluyorsunuz o zaman hala particilik yaparak.
Boşuna söylemiyorum. Bırakın babanızı, abinizi, şeyhinizi, patronunuzu, genel başkanınızı, genel müdürünüzü, herkesi bırakın. Dönün külliyeye. Bir tane devletimiz var. Bir tane vatanımız var. Allah aşkına bir herkes şöyle hep birazdan, işte onun için söylüyorum, hep altını çiziyorum. Halay çekeceğiz, orasını çekeceğiz, o kesin. Ama hep birlikte çekeceğiz diyor.